Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Hardcore dörtü çekiyoruz. Tabii başlıktan gördüğünüz gibi. En çok uzattığımız seri şu anlık bu. Açıl. Heh. Bu arada sanırım şu anda dışarıda düğün oluyor yani. Siz bana ses geliyor ama size geliyor mu bilmiyorum. Dur dakika, benim karakterim niye böyle? Ben karakterim... Heh, şimdi oldu. Superman. Bu ne ya? Neyse, beta'da oyna. Bu arada ben de Microsoft hesabı açmıştım acaba. Sunucu videosu çeksem mi? Hmm, belki. Neyse. Beta'da oyna. Hardcore. O diğer dünyayı ben neden açmıştım ya? Neyse. Ha, o şeydi değil mi? Deneyler de hatırladım. Deneyleri de çekeceğim. No, no, no. Tabii ki bu videolar kesintisiz oluyor. Her zamanki gibi. En son burada kalmıştık. Bayağı ilerlemiş sayılırız. Baksanıza. Şimdi bir sandığımız yok. Envanterimize bakalım. Hı hı. Yo, odunumuz var. Ah, video yine kendi kendine durmuş. En son ne demiştim ben? Demir arayacağım. Ondan sonra çünkü demir aşırı eksik. Ya bir anda karabasan zannettim seni. Keline vurdum. Bunları kesinlikle siyah olduğu için öldürmüyorum. Kesinlikle. Neyse boş ver. Bizim yemek sorunumuz var mı bu? Yok. sekiz tane et kesinlikle yeter. Ama benim şey bulmam lazım. Ee, neydi? Demir <laughs> bulmam lazım. Ya bende B vitamini eksikliği mi var? Yarım saat hatırlayamıyorum ya. Bir de odunumuz, yani daha doğrusu tahtamız sadece altmış dörtlük var. O biraz az. Suda hep çıkıyordu demir ya. Neden suda demir çıkıyor? Minecraft'ın harika mantığı sayesinde suda bir sürü maden bulabiliyoruz. Ah, orada demir. Hayır, hayır, hayır. Oh, bir canım bile gitmeden yapabildim ama benim acil bunları kırabilmem için bol bol topla. Hayır, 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 hayır. Bu arada bana ne vurdu? İyi de bana buradan vurabilecek bir şey yok ki. Nasıl?
Ama bana burada vurabilecek bir şey yok. Bak gene vurdu. Suyun al... He, boğulmuş, bana mızrak atıyormuş. <gasps> Canım aşırı azmış. Koş. Kaç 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 kaç. Acil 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 yemek ye. Bakım ev yapmadığım için. Şimdi, bazı zırhım, zırhım olmasa kesin ölmüştüm. Yani yüzde yüz. Şöyle bakalım etrafa. Hem inek. Dedi dedi. Bu arada tüm adaları köprü yapmayı düşünüyorum. Ya da ne uğraşacağım? Liman mı yapsam acaba? Şu adayı biraz daha büyütmek için ben toprak kazacağım. Toprak nereden kazsak? Şurası olmasın. Burası, yani burası önemli. Oo, tam toprak kazmalık. Başlayalım. Lay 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 lay. Her zaman yaptığım gibi eğer sıkıcı bir işle uğraşıyorsan şarkı söyleme. Aa, benim eski madenim. Buraya denk geldim ya, ben de bir anda ne oluyor lan dedim. Buraya kadar kazmıştık. Biraz fazla kazmışız. Biraz. Aslında hiç kazmamışız. Sonra şurada bir tane Enderman'in ayaklarını dövmüştük. Ah be Enderman, şanslısın. Alalım. Bir de sanki fırının içinde bir şey olurmuş gibi gariban gariban bakıyorum ya, çok komik. Lay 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 lay. Nam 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 nam. Bu arada evim için adayı aşırı büyük yapmak istiyorum çünkü e, e, evimin çok büyük olmasını istiyorum. Ah, şeyim kırıldı. Benim bakırım var mı? Yok mu? <gasps> Gece oluyor. Hardcore'da geceleri ne biliyorsunuz? Bir de ben Bedrock'ta oynadığım için keskin nişancı iskeletler gelebilir. Teleport, teleportun bug'ını bula, bulan neydi, Enderman'ler gelebilir. Her şey mi var? Neyse uyu. Uyuyorum, uyuyorum. Hadi hızlı uyu da. Na, na, na. Fırın, fırınlarda bakırımız var mı? Burada dört tane pişmemiş var. Ama kömürümüz de yok. Çünkü kasmadım. Harika. Kullanmadığımız bir şeyi akşam diyeceğim de zaten odun sıkıntımız var az bir şey. O zaman şöyle yapacağım. Şu tahtaları alacağım. Şurada yaktıracağım. Al.
Neyse. Şimdi ben ne yapacaktım ya? Ha, bakır kürek yapacaktım değil mi? Bakır kürek. Bir de oradan aldığım şeyleri koyayım. Çalışma masasını koyayım şöyle. İlk önce eğiliyor, sonra koyuyoruz. Fırını da koyalım. Ama fırını yana doğru. Fırını yana doğru koyacaksam şöyle koymalıyım. Evet. Bir tane de fırın yapalım tam olsun. Çünkü ben simetri hastası gibi bir şeyim. Heh, bir dakika. Benim fırın değil, çalışma masası yapmam lazımdı. Niye? Niye? Çalışma masası niye yapamıyorum? Ha, çünkü eğiliyormuşum. Deri zırhlar kesinlikle yapmayacağım. Bu derileri ne için kullanabilirim? He, büyü için kitapta falan filan köylülerle ticaretleyeceğim de. Bu fırça ne işe yarıyor arkadaşlar? Ee, paratonel. Paratonel sayesinde takas yapabiliriz aslında. Ne dersiniz? Ama büyük bir domuz çiftliği kurmam lazım. Sen. Arkadaşlar domuzlar ne yiyordu? He, havuç. Ama havucu nereden bulacağım? Köy falan filan yok ki burada. Havuç doğal olarak da oluşmuyor. Harika. Aa, bebek zombilerden falan filan belki düşürüyor. Bebek zombiler aşırı büyük şansla şey düşürüyor. Bu ne alakalı? Benim kömür bloğum mu var da yapayım? Ben niye gelmiştim buraya? He, adamı genişletecektim. Şöyle yapalım. Ardından şuraya koyalım. Ve şimdi genişletelim. Tam bir kare olsun böyle. Mojang. Mojang diyorum da kesinlikle bunu beleşe almadım. Hangi keriz buna para verir ki? Ben para verme al. Bu kadar. Yani maxi ya. Bazı şuralar acil durum merdivenleri yapacağım, haberiniz olsun. Bir de evin bir şey küç bak mesela merdiven yapmadım hemen burada ee, şey oluyorum. Ne o? Konuşmayı unuttum. Şuraya ne olur ne olmaz diye minik bir şey yapalım.
Koy. Neden? Neden? Ya çıkamıyorum, çıkamıyorum. <gasps> Kaç kaç kaç. Yandan ara. Niye bu şarkıyı söylüyorum ben? Kaç. Fire in the hole, yaklaşma. Bakır kılıç daha güçlü. Keline vurdu. <laughs> Buradan sana şöyle bir at. Ne yapıyor bu? Çok ayıp. Çok ayıp. Al sana. Ay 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 ay. Ay ay ay, çok pis vuruyor, çok pis vuruyor. O kadar vurmuyordun sen. Kaç. Yanlışlıkla tüm oksijeni <laughs> neyse. Şimdi sana bir tane vur. Git. <laughs> Seni yesinler. O kel şeyi nerede boğulmuş? Niye ben yanlışlıkla yukarı baktım? Neyse ben en son burayı yapıyorum. Şimdi şöyle. Tamamdır. Ama bu çok küçük. Bu ne? Şuraya doğru bayağı bir uzatacağım. O zaman başlayalım. La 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 la. Tabii videolar kesintisiz olduğu için böyle yapıyorum. Bu arada arkadaşlar neydi? Normalde hafta sonları video atıyordum ama neydi? Hastayım ben de okula gitmiyorum. E, tablet <laughs> oynuyorum, anladınız siz. Bu kadar genişlik bence yeter. Ama L şeklini yapacağım çünkü yoksa o çitlerin bir anlamı kalmaz. Yo. Aslında sağ, bir dakika. Sadece şuraya kadar gel. Aa. Neyse ki buraya mega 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 boyu yapmıştım. Yo, şuraya kadar yapsam hala kötü anlamı taşır, o yüzden gerek yok. Hadi devam edelim. Lay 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 lay. Bu arada arkadaşlar tabletten oynadığım için hızlı koyma taktiği falan filan bir şey yaramıyor. Ben de gariban gibi bunu koyuyorum. <laughs> Ee, artık şunları kırabiliriz. Ama şimdi değil. Bir dakika. Orada asılı duran kum mu var? Hemen koş. Asılı duran kum. Ya asılı değilmiş. Asılı duran kum var mı? Asılı kum da neydi alabiliriz. Çünkü lazım. Kum neden suyun altında? Na, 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 ha, ha, ha. Hey. Na, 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 na. O düşürdüm.
Go ya. Sanırım toprağımız bitti kaptan. Hayır, fazla yapmışım. Bunlar suyun altında kalsa da bir şey olmaz. Bu kadar. Tam bir tane eksik. Evet. Al sana. Ama ama.